Hocam, hutbelerin Türkçe okunmasının İslam'daki yeri nedir ve Türkiye'de cuma hutbeleri ne zamandan beri Türkçe okunmaktadır?
Ana dilde ibadet konusunun en önemli alanlarından biri de hutbe meselesidir. Hutbe, cuma namazında yer alan dinsel söylev için kullanılan bir sözcüktür. Sözcüğün kökü zaten hitap etmek fiiline dayanıyor. Hitap etmek bir nevi söylev vermek demektir. Gerçi söylev sözcüğü Arapça nutuk sözcüğünün karşılığı olarak türetilmiş bir öz Türkçe sözdür. Ama hutbe yerine de kullanılabilir. Bu arada nutuk sözü aslında Arapçada konuşmak anlamına geliyor. Cuma namazında hutbe okumak farz kabul ediliyor. Başka bir deyişle hutbesiz cuma namazı olmaz. Hutbede Allah'a övgü, peygambere saygı içeren sözler söylemek hutbenin rükünlarındandır. Buna hamdele ve salvele deniliyor. Daha sonra halifelere saygı içeren sözler de söyleniyor. Özellikle de hutbenin okunduğu zamanda başta olan devlet başkanına, sultana saygı sunmak da hutbede yer alan bölümler arasında bulunuyor. Bu bölüm adına hutbe okutmak ifadesiyle dile getirilen bir egemenlik işareti olarak Müslüman devletlerde olmazsa olmaz bir meşruiyet alameti kabul edilmiştir. Hutbede asıl bölüm dinsel ya da siyasal, toplumsal öğütlerin yer aldığı kısımdır. Hutbenin hutbe olabilmesi için başka bir deyişle dinsel bir gereklilik olarak yerine getirilmiş olması için kesinlikle Arapça okunması, söylenmesi gerektiği şeklindeki görüş, İslam ulemasının ezici çoğunluğunun ısrarla savunduğu bir görüştür. İslam dünyasının her yerinde hutbeler baştan sona, yani her bölümü Arapça olarak okundu. Bu yaklaşık 13 yüzyıl böyle sürdü. 19. yüzyıla gelindiğinde ise kimi tartışmaların yapılmaya başlandığını görüyoruz. Ali Suavi 1870'te Ulum gazetesinde yazdığı Zamane Hutbesi başlıklı bir makalesinde bu konuyu işliyor. Ali Suavi, dinde Türkçülük yahut Türkçeleşme düşüncesinin en ateşli savunucusudur. O namazların da Türkçe kılınabileceğini ve hutbenin Türkçe okunması gerektiğini savunmuştur. Ali Suavi'nin görüşleri Ziya Gökalp ve Yusuf Akçura gibi Türkçü düşünürler, aydınlar tarafından da savunulmuştur. Muallim Naci ise medrese hatıralarında hutbelerin sonunda okunan Nahl suresi 90. ayeti aktarıp açıklayarak şu makaleyi yazmakla her cuma günü hutbe dinleyip hatibin en sonra ne dediğini olsun anlamak arzusunda bulunan ihvan-ı dine küçük bir hizmet arz etmiş olmaktan bahsetmişti. Bu konu Rusya Müslümanları arasında da tartışılmıştır. Nitekim hutbeler konusunda dikkat çeken önemli bir girişimi ise Omsklu Niyazi Mehmet Süleymanov yapmıştır. Kendi okuduğu hutbelerden oluşan Türki Hutbeler adlı kitabını Orenburg'daki Vakit Matbaası'nda 1910'da iki cilt halinde bastırmıştır. Rusya Müslümanları arasında bu hutbeler büyük yankı uyandırmış ve Osmanlı basınına da konu olmuştu. Osmanlı Devleti'nde Doktor Mefail Hızlı'nın aktardığına göre 1911 yılında Bursa'da ilk kez bir cuma hutbesi Türkçe okunmuştu. Hüdavendigar Camii'nde hatip hutbeyi önce Arapça olarak aktarmış, daha sonra öğüt kısımlarını Türkçe olarak cemaate anlatmıştı. Bu olay hutbeyi veren hatip tarafından kaleme alınarak Sırat-ı Müstakim mecmuasında yayımlanmıştı. Bu bilgiye göre daha eski veya başka bir tarihsel belge yahut kayıt ortaya çıkana kadar bu uygulama bir ilk olma özelliği taşımaktadır. Bu konudaki bir başka bilgi ise Hasan Basri Çantay'ın Karasi gazetesinin 10 Eylül 1916 tarihli nüshasında Güzel Bir Hutbe başlıklı makale haberinde yer alıyor. Haberde, haber aldığımıza göre geçen cuma Balıkesir İbrahim Bey Camii Şerif'inde Hafız İsmail Efendi Arapça hutbeyi müteakip olarak hem de gayet selis ve açık bir lisan ile vaaz-ı nasihatte bulunmuş denilerek hutbenin Türkçe öğüt kısımlarının kabul görüp yayılmasında büyük yararlar olacağı ifade edilmiştir. Türkçe hutbe okunması örneklerinden biri de Cumhuriyet'in ilanı öncesinde 24 Kasım 1922'de İstanbul Fatih Camii'nde ayet, hadis, Allah'a övgü, peygambere de dua kısımları hariç Kırşehir Milletvekili Müfit Kurtluoğlu tarafından gerçekleştirilmiştir. Cumhuriyet'in ilanından sonra ise yaygınlaştırılması hedeflenen Türkçe hutbe okunması girişimleri sürmüş ve bu konudaki ilk resmi çalışma 1927 yılında Diyanet İşleri Başkanı Mehmet Rıfat Börekçi'nin imzasıyla yürürlüğe giren yönerge yoluyla gerçekleşmişti. Bu yönergede hutbelerin ayet ve hadis metinleri dışında kalan bölümlerinin Türkçe okunması istenmişti. Bütün bu çabalara karşın Dönemin İslam bilginlerinin çoğu Arapça dışında bir dille hutbe okunmasına karşı çıkmaya devam etti. Onlara göre hutbenin hutbe olabilmesi için Arapça okunması şarttı. Anlaşılmaması önemli değildi. 1932 yılının Ramazan ayından itibaren uygulamaya konulan dinde Türkleşme ve ibadetin Türkçeleştirilmesi girişimleriyle birlikte Ocak ayında ilk deneme Dolmabahçe Sarayı'nda yapılmıştır. Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün buyruğuyla Hafız Yaşar Okur ilk Türkçe Kur'an'ı Yerebatan Camii'nde okumuş ve bunu Fatih Camii'ndeki Türkçe ezan takip etmişti. Bazı kaynaklarda geçtiği şekliyle tamamı anlamında ilk Türkçe hutbe de 5 Şubat 1932 günü İstanbul Süleymaniye Camii'nde okunmuştu. Saadettin Kaynak'ın bu konudaki ifadeleri şöyledir. Fatih Camii'nde ilk defa olarak Türkçe Kur'an okudum. Bunu mütakip Türkçe hutbeye sıra gelmişti. Cumhurbaşkanı, hadi bakalım Türkçe hutbeyi de Süleymaniye Camii'nde oku. Ama okuyacağını önce tertip et bir göreyim dedi. Yazdım ve verdim. Beğendi. Fakat paşam bende hitabet kabiliyeti yok. Bu başka iş. Hafızlığa benzemez dedim. Zararı yok. Tecrübe edelim buyurdu. Bunun üzerine tekrar sordum. Hutbeye çıkarken sarık saracak mıyım? Hayır, sarığı bırak. Benim gibi başı açık ve fraklı. Ne diyeyim? İnkılap yapılıyor. Peki dedim. O gün hınca hınç dolmuş Süleymaniye Camii'nde cemaat arasına karışmış 150 de sivil polis vardı. Bu tedbirin isabetli olduğu çok geçmeden anlaşıldı. Ben Türkçe hutbeyi okur okumaz kalabalık arasından bilahare Arap olduğu anlaşılan biri sesini yükselterek "Bu namaz olmadı" diye bağırdı. Bu aktarılan bilgiler ve Türkçe hutbe Akşam Gazetesi'nin 4788 numaralı ve 6 Ocak 1932 tarihli nüshasında şöyle geçmektedir. Dün Süleymaniye Camii'nde ilk defa olarak tamamıyla Türkçe hutbe okunmuştur. Süleymaniye Camii Türkçe hutbe dinlemek isteyen binlerce kişiyle dolmuştu. Kalabalıktan camiye girmeye muvaffak olamayanlar karın altında dışarıda bekleşiyorlardı. 10 bin kişi kadar alacağı tahmin edilen Süleymaniye Camii'nde dün en aşağı 20 bin kişi vardı. 5 bin kişi kadar da dışarıda bekliyordu. İç ve dış ezanlar okunduktan sonra Hafız Saadettin Bey minbere çıkmış ve "Ey cemaat" başlangıcı ile hutbesini okumuştur.
Hafız Saadettin Bey hutbe arasında geçen bütün duaları da gene Türkçe olarak okumuştur. Hutbe esnasında ve hutbe bittikten sonra güzel sesli birçok hafız Türkçe tekbirler getirmişlerdir satırlarıyla yer almıştı. Bu bilgiler son derece değerlidir. Ne var ki 1911 ile 1922 yıllarında Türkçe hutbe okunduğu ve 1928 yılında ikinci baskısı yapılan Diyanet İşleri Reisliği'nin hazırladığı Türkçe Hutbe isimli kitap da göz önüne alınacak olursa, kimi kaynaklarda ve özellikle de internette yer aldığı şekliyle ilk Türkçe hutbenin 5 Şubat 1932'de Süleymaniye Camii'nde okunduğu bilgisi doğru değildir. Ancak burada doğru olan bölüm şudur ki, o güne değin hutbelerin yalnızca öğüt bölümleri yahut dinsel, siyasal ve toplumsal konuların işlendiği söylev bölümü Türkçe olarak okunmuşken 5 Şubat 1932'de hutbenin tümü Türkçe olarak okunmuştur. Başka bir deyişle Allah'a övgü, peygambere saygı ve çeşitli dualardan oluşan bölümler de Türkçe olarak okunmuştur. Ne var ki bu uygulama kalıcı olamamıştır. Evvelce Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından hazırlanan yönerge gereği hutbelerin övgü ve saygı içerikli sözleri ile ayet ve hadislerin özgün Arapça metinleri dışında kalan yerlerinin Türkçe olarak okunması uygulaması kalıcılık kazanmıştır. Bugün de hutbeler bu şekilde okunmaktadır. Günümüzde ayet ve hadislerin özgün metni okunduktan sonra Türkçeleri de okunuyor. Emevi halifesi Abdülazizoğlu Ömer döneminden beri her hutbede okunan Nahl suresi 90. ayetin Arapça özgün metniyle birlikte Türkçesinin de okunması uygulaması yakın dönemde yaklaşık 20 yıl önce başladı. Bir cuma namazında bu uygulamaya ilk kez tanık olduğumda hem çok şaşırmış hem de çok sevinmiştim. Abdülazizoğlu Ömer, yani Ömer bin Abdülaziz döneminden önce Muaviye'den itibaren o ayet yerine Hazreti Ali'ye yönelik küfür sözleri, sövgü sözleri okunuyordu. Hutbelerin Türkçe okunması Türk dili için inanılmaz önemde bir kazanımdır. Türk dilinin İslam mabetlerindeki yerinin genişlemesi, halkın ibadethanede Türkçe sözler duyması açısından ve ana diliyle olan bağını mabette de devam ettirmesi bağlamında son derece yaşamsal bir işleve sahip olan Türkçe hutbe uygulaması, Türkçe ezan ve Türkçe namazdan bile daha önemlidir.
Türkçe hutbe uygulamasından önce Türk dili camilerde sadece vaaz bölümünde yer bulabiliyordu. Hutbe ile birlikte bu alan çok genişledi. Türkçe, Arapça karşısında aslında 1000 yıllık bir büyük utku kazanmış oldu. Yani zafer kazanmış oldu. Bu zaferin mimarı olan herkesi saygıyla anmak gerek. Sanıyorum en büyük saygıyı büyük Türkçeci düşünür, yazar, gazeteci, İslam bilgini ve vaiz Ali Suavi hak ediyor. Ziya Gökalp'i, Yusuf Akçura'yı, Saadettin Kaynak'ı, Hafız Yaşar Okur'u, Börekçizade Mehmet Rıfat Efendi'yi ve daha nice Türkçeci aydınlarımızı, din bilginlerimizi ve düşünürlerimizi de saygıyla anıyorum. Hiç kuşku yok ki sunulacak saygı konusunda büyük devrimci, Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün yeri eşsizdir. Atatürk'e olan saygımız hayranlık ve sevgi duygularıyla perçinlenen kutlu ve kutsal bir saygıdır. O ulusumuzun en büyük oğullarından biridir. İnanıyorum ki hepsinin kutlu tinleri Bilge Tonyukuk'un, Bilge Kağan'ın, Kül Tigin'in, Yoluk Tigin'in, Kaşgarlı'nın, Karamanoğlu Mehmet Bey'in tinleriyle birliktedir. Bu arada Türk dil devriminin büyük adlarından biri olan değerli dilcimiz, Ermeni kökenli yurttaşımız, soyadı bizzat Atatürk tarafından verilen rahmetli Agop Dilaçar'a da özel saygımı sunmak istiyorum. Onun Türkçe hutbe konusu haricinde dilimiz için yaptığı çalışmalar övgüyü hak eden eşsiz önemde çalışmalardır. Ulu Tanrı tinine dinginlik versin, esirgeyiciliğini eksik etmesin. Yeri gelmişken bir Gagavuz Türk'ü ve aynı zamanda bir Hristiyan olan din adamı, rahip, büyük Türkçeci Mihail Çakır'ı da saygıyla analım. Mihail Çakır, Gagavuz Türkçesini yaşatmak ve korumak için çok büyük mücadele etmiş Türkçeci bir din adamıdır. Türkçe'ye sahip çıkan ve katkı sunan her dinden ve her kültürden Türkçecilere bin saygı, bin sevgi olsun. Unutmayalım, Türkçe varsa biz varız, yoksa yoğuz. Esenlikler.